Az kaldı ha.
Az kaldı çok şükür. Bakalım çıkınca ne yapacağız? Buradaki bir kap yemeği aratmasın Allah.
Sana iş buldum.
Ya ben memurum. Başka zanaatım da yok. Benim gibi sabıkalıya kim iş verir?
Ha işte sabıkanın referansın oldu. Gümrük memuru değil miydin sen?
Ağzındaki baklayı çıkarma sakın. Bir daha başım belaya sokmak istemiyorum.
Bak, her şeyi planladım. Sen sadece eski bağlantılarını sağlam mı değil mi onu söyleyeceksin bana. Hangi kamyoncu neyi getirir, ne zaman getirir. Bu kadar.
Yiğit, kapat bu konuyu.
Ya sen demedin mi? Bir daha memuriyet işi bulamam diye. Başka meslek de bilmiyorsun, ne yapacaksın?
İşportacılık yaparım en olmadı. Rızkımı çıkartırım.
Ya sadece eski bağlantılarını kullanacaksın. Gerisi bende. Sonra payını alacaksın.
Yiğit, yıllardır çocuğumu görmüyorum. Bir daha hapse giremem ben.
Abi buraya girdim gireli kaç görüş günü geçti. Ha? Hani karın? Hani çocuğun? Ziyaretine bile gelmediler.
Konuşturma beni şimdi. Bizim hatun babasının evine geri döndü. Kayınpeder de şart koştu. Bir daha görüşmeyeceksin diye.
Bak. Aileni bir daha kazanmak istiyorsan güçlü olman lazım. Sen sadece istihbarat yapacaksın. İcraat bizde. Kimse kulağı delik diye hapse girmez.
Demek adımızı vermedin ha.
Ne ya?
Büyük adamsın ha Yiğit.
Vallahi bir konuşsan içerideydik.
Ne yapacaktım, sizi mi çekecektim hapishanede? Ne güzel işte kafa dinledim.
Gel gel bak. Bunu senin için tahsis ettik.
Ha. Vallahi ben limozin sipariş etmiştim ama ya yapacak bir şey yok. Ee, nereye gidiyoruz?
Abi ya biz senin ne istediğini biliyoruz. Sen rahat ol, bize bırak.
Önce annemi görmeye gidelim.
Ayrıca biliyorsun da hangi parayla ha? Adama geri vermişsiniz bütün parayı.
E oğlum ayırdık onun içinden biraz. Bu gece için. Ama Emir bilmiyor ha. O bütün parayı verdik sanıyor ona göre.
Ya rahat ol, hadi çıkalım. Uzun zamandır yıldızları görmüyorum zaten.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.